Kırıkkale'nin kurucusu Hüseyin Kahya Hiçyılmaz'ın anıt mezarındayız. Bu gördüğümüz alan 15-15 haneli küçük bir köy iken, bu mezarlığın dışı 15 haneli küçük bir köy iken, Kızılırmak'a kadar uzanan bölgedeki arazilerini makine kimyaya bağışlayıp makine kimya sanayinin kurulmasına sebep olan, silah fabrikalarının, barut fabrikalarının kurulmasına sebep olan ve bu küçücük Kırık Köyü'nü 300 bin nüfuslu bugün Türkiye'nin bel kemiği olan silah sanayinin imal edildiği 300 bin nüfuslu bir şehir haline dönüştüren Hüseyin Kahya Hiçyılmaz'ı anmaya geldik. Diyeceksiniz ki siz kimsiniz? Bu videoyu çeken kardeşim bir torunu, en büyük torunun oğlu. Ben de ikinci büyük torunun oğluyum. Yaşayan da en büyük torunu annem.
Evet, doğru.
Gurur duyuyoruz dedemizle. Şimdi onun anıt mezarında ufak düzenlemeler yaptırıyoruz. Bir bayrak direği yapılıyor. Etrafını bir düzenliyoruz.
Mezar restore olacak.
Restore ediyoruz mezarı. Mezar yerini.
Anıt mezarı.
Diğer gelecek kuşaklar Kırıkkale'de yerleşip onun sebep olduğu bu büyük sanayi tesislerinde çalışıp buralardan yaşayıp kök salan Türkiye'nin her yerinden gelen aileler ve çocuklar da tanısın istiyoruz.
Çocukları arkada.
15 haneli bir köy nasıl bir şehre dönüşür? Nasıl yeni kurulan cumhuriyete destek verilir? Halk omuz verir. Tabii sadece Hüseyin Kahya'nın arazileri değil, Kırıkköy'ü halkının da arazilerinin bir kısmını hibe yoluyla, karşılıksız hibe yoluyla bütün bunlar. Hiçbir kuruş para alınmamıştır devletten. O zamanki kısıtlı imkanlar olan devletten. Bununla da gurur duyuyoruz. Ve bunu yaşatma için de elimizden geleni gayreti gösteriyoruz. Bu kadar yeterli bence.
Arkada çocukları var.
Efendim devam mı? Evet, o arkada da
Arkada da bütün eşi, çocukları, torunlarının aile mezarlığı.
çocukları, torunları, aile mezarlığı. Dolayısıyla biz de tabii aile mezarlığımızı bir düzenlemeye geldik.
Yukarıda tabii ki kızları, torunları, şu arkadaki bütün mezarlıklar tüm sülalenin mezarlıkları.
Evet. Evet. Biz de buraya geleceğiz Mesut Bey, ailece biz de.
Evet, bizim geleceğimiz yer de burası.
Bizim de hemen şurada. Orayı da bir düzenledik.
İyi.
Bugün böyle günümüzü burada geçiriyoruz.